De vurabilir.
Evet, başladım.
Bunu yapmadı.
Abimin
Askerleri de
düğün davetiyesi mi neyse onları yapıyorum.
yapmadılar.
İkaz eden o, siviller uzaklaşın oradan diyen benim bildiğim Hizbullah.
Kendime göre verdim.
Emrah yanlış.
Davetiyenin bir göstereyim, şöyle gözüküyor arkadaşlar. Var. Şöyle bir şey. Arkaya da isim yazılıyor. Bakın. Şöyle çekince işte şöyle bir şey oluyor. Bunu annem özel yaptırdı. Tuhaf bir şey bu. Böyle uzaklaşıyor, böyle geliyor. Şurada da bir şeyler yazıyor.
Düğün, düğün günü ve saati.
Hı?
Bir şeyler yazıyor ne demek?
Günü ve saati. Bir şeyler yazıyor işte. Okuyamam yok biliyorsunuz. Bakın. Bunu böyle katlıyorum. Böyle şunu çıkartıp kartı şuraya koyuyorum. Bunu evde çıkarttırıp keserek yapabilirsiniz. Şöyle gözüküyor. Şunu şöyle katlıyorsunuz. Kartı çek, görüyor musun baba?
Hmm.
Şu babama çektiriyorum. Çektiriyorum videoyu. Bu kadar yaptım. Gözüküyor mu bu kartlar? Bu kadar yapıyor.
Evet.
Ben daha yapacağım. Ne kadar yapabiliyorsan yapıyorum.
Herkese selamlar.
Adios.